Oluyor, 30 sene.
Peki bu aslanın Ayvalık'la ne alakası var? Niye arslan?
Ayvalıklar söyleyeyim size.
Lütfen.
Aslan para demek. Benim Midilli'de papaz olan Grigoriokis isminde bir arkadaşım vardı. Papaz din adamı.
Hı hı hı.
Midilli'de gittim, gördüm, ziyaret ettim. Efendim, o bana müşteri getiriyor. Ben o zaman pansiyonculuk yapıyordum. 25-30 sene evvel yani. Burada benden başka pansiyoncu yoktu.
Evet.
Yani 1 Eylül ayında yaptığım işi yazın Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ayda yapamıyordum. Çünkü onlar hep aile olarak geliyorlardı. Çoluk, çocuk, ana, baba. Hepsini bir odaya tık 4 kişi, bir odaya tık 6 kişi öyle. Öyle yatıyorlardı. Ona göre de para kazanıyordu. Ve dolayısıyla da Grigoriokis AYVALIK doğumlu.
Hı
Ayvalıklı. Türkçeyi çat pat konuşuyordu. Yani anlaşılıyordu konuşması. Onlar da burada mübadeleden oraya gönderilmiş.
hı hı hı
Gönderilmiş. Bir de Costa diye bir arkadaşım vardı. Allah rahmet eylesin ikisine de. Efendim, bütün hepsine. O bana müşteri getiriyordu devamlı. Yani başka pansiyon yok çünkü. Gümrük şu yanımızdaydı.
hı hı.
İşte dedim ya size 3 tane kahve vardı Ayvalık'ın merkezinde. Yani taş kahve, Orfonoz'un kahve, İğdeli kahve, bir de gümrükteki Esat amcanın kahvesi.
Hı.
Geceleri oldu mu AYVALIK halkı bütün bu kahvelerin önüne giderdi. Yani çay kahve içmem, muhabbet etmem. Başka mesele yok. Öyle yazın. Şimdi millet kafeteryaya gidiyor. Yok sofraya gidiyor. Yok cundaya gidiyor. Her yere gidiyor.
Bu arslanlara anlatacaktık.
Ha, arslanları. Arslanları. Şimdi bu Grigoriokis bir anlattım. Şimdi tarihi tam belirleyemeyeceğim ama bana kendisi anlattı. Yani eşim de vardı yanımda. Şöyle bir acayip konuşması vardı adamın. Çetin Bey geliniz bir dakika dedi. Girdik içeri. Şimdi o papazdı, din adamı ama 3 kağıt vardı adamda, felaket. Buyur Grigor. Dedi ki Çetin Bey bak ben getirdi bunlar. Evet. Kaç para şimdi? Diyorum 25 lira. Bir kişi 25 lira. Ama diyor ben söyleyeceğim onlara. Çetin Bey benim arkadaş, beni seviyor. Efendim ona göre fiyat söyleyeceğim, sen karışma diyor. Ben de bu esnada çat pat Rumca öğrendim onlardan tabii. Birkaç senede çıkıyor. Burada millet bekliyor, herkes elinde çantaları. Diyor konuştum Çetin Bey'le içeride. Efendim fiyat 25 liradır burada konaklamak, oturmak. Ama Çetin Bey benim arkadaş dedi ki senin hatırın için efendim 15 lira. Yalan halbuki ben 7,5 lira adam başına alıyordum.
Vallahi billahi. Anladın mı? Grigor böyle bir adamla o gece bana dedi ki Çetin Bey, yarın akşam burada ne olacak biliyor musunuz? Ne olacak dedi. Dedi parkta var ya iki tane aslan. Sen öbür gün sabah git bak bakalım aslanlar orada duruyor mu? Tamam Grigor dedim, ne var? Ya dedi sen beni dinle. Sen bak dedi, öbür gün git bak oraya dedi. Hakikaten baktık abi, aslanlar yerle yeksan yok. İçinde altın varmış, onun kaideleri vardı ya.
Hı hı.
Altın gömmüşler oraya. Üstüne de nedir bu kireç gibi hani yapışkan?
Sıvayla kal.
Sıva değil abi, bir alçı şey var.
Ha.
Boyamışlar sarıya marıya. Bizim Ayvalık halkı kendimiz de dahil. Bütün orada fotoğraf çektirmeyen yoktur. Aslanın üstüne binerdik, fotoğraf çektirdik. Ama aslan esasında define sandık.
Yani define ile beraber arslanları da mı götürdü efendim?
Aslanlar da gitti tabii.
Gitti hepsini
Aslanlar.
Tabii.
komple çaldı. Onlar çaldı yani.
Ya tabii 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 Yunanlılar çaldı abi.
Yunanlılar götürdü.
Aynı hikayeyi Mehmet Gösterikli Bey anlatıyor. Bu akşam ben yayınlayacağım. Aynı Bey Mehmet Gösterikli Bey var.
Evet.
94 yaşında Laka'da oturuyor.
Evet.
Aynı hikayeyi ondan dinledik biz.
Doğrudur ha, bana da Grigor söyledi.
Evet.
Ben ama şunu öğrenemedim. Yani herhalde ya da bilinmiyor. Hani manevi bir anlamı var mı o arslanların? Yani bir şeyden başka, bu hikayeden başka. Çünkü burada hani arslan marslan yaşamıyor. Ayvalık'la arslanın ne alakası var?
Alakası yok aslanlar. Evet.
Ya zenginliği temsil ediyor rakamlar.
Kalktı birisi mi gitti oraya koydu filan falan diye. Hani gücü mü, Yunanların gücünü mü temsil ediyor?
Abi onların o anda aklına gelen bir şeytanlık o.
Bir sürü soru aklımıza geliyor.
Yani o anda bir gün iki gün evvelden akıllarına gelen, aman buraya koyalım nasıl olsa sessiz yerde ne zaman olsa gelip kırıp alırız.
Enteresan yani.
Şimdi Ayvalık'ta bulunan bütün defineler en kolay alınacak yerdedir.
Evet. Hı hı.
Benim evimde de bulunan define en kolay alınacak yerdeydi. Bu göç edip gelip bu evi alan mübadelede onun çocukları dedim yani ben evi aldığımda biri 75 biri de 70 yaşındaydı. Efendim gel, gel dediler Çetin abi, sakın evin her bir tarafını yıkıp da kurcalama, define bulacağım diye gel bak dediler. Çamaşırhanede bir yer var bizim. Getirdiler orada. Hani sokaktan girebilirsiniz. Gösterdiler küpün yerini. Bak babam buraya koymuştu altınları. Burada buldu babam. Yani hiç boşuna altın altın arama. Bu evi de sağını solunu yıkma.
Arama, yıkma.